Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün kanalımızda biraz farklı bir şey yapacağız. Şimdiye kadar hep online fizik dersleri yapmıştık burada. Bugünse online eğitimin nasıl kullanılabileceğini, internette eğitim adına neler yapabileceğimizi görmek için böyle eğitimsel bir video hazırlıyorum. Hangi programları kullanabiliriz, neler yapabiliriz? Bu videonun öğretmenlerimize ulaşması ve öğrencilere ulaşması çok önemli. Elinizden geldiğince bunu yaymaya çalışın. Hatta şöyle bir sloganımız olsun. Eğitim her yerde diyelim. Bu sloganla bu videoyu yaymaya çalışalım. Diğer YouTuber'lar, başka kişiler bu işe destek vermek isterse gerçekten çok mutlu oluruz. Çünkü özellikle öğretmenlerimizin buna çok ciddi bir ihtiyacı var. Hatta ben buradan doğrudan Barış Özcan'ın ve Cüneyt Özdemir'in kendi kanallarında bu yönde çalışmalar yapabileceğini düşünüyorum ve onlara sizin üzerinizden de bir mesaj göndermek istiyorum. Gene kendim de iletmeye çalışacağım.
Bakıyorum hayatınızdan pek memnun görünmüyorsunuz.
Bu da hayat mı hocam?
Mahvolduk, perişan olduk.
Savaşa gönderseydin daha iyiydi.
Demek bu kamp hayatından hiç ders almadınız.
Ders okulda olur hocam.
Burası da okul çocuklar.
Böyle okul mu olurmuş Mahmut Hoca?
Olur. Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Allah aşkına hocam, bu okulda insan ne öğrenir?
Yaşamayı, mücadele etmeyi, doğa ile savaşmayı öğrenirsiniz. Bilgili olmayı, en önemlisi kendinize karşı saygıyı öğrenirsiniz. Bu saydıklarım eğer bir okulda yoksa, orada sadece bir taş yığını vardır.
Bugün bana abim Altan Baran Şahin yardımcı olacak. Merhaba Altan, hoş geldin.
Merhaba Ertan. Arkadaşlar sizlere de merhaba.
Şimdi Altan'dan rica ettim, beni kırmadı. Burada bir online eğitim simülasyonu yapacağız. Birebir ders yapıyormuş gibi. Bu aynı zamanda bir öğretmen bir grup öğrenci ya da bir grup öğrencinin kendi arasında çalışabileceği bir platform. Bunu anlatacağım. Bu platformun avantajlarından bahsedeceğim. Bu arada eğitim okul her yerde demişken şeyi de hatırlamakta fayda var. Hababam sınıfının unutulmaz sahnelerinden birisi Mahmut Hoca'nın okul her yerdedir dediği, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur dediği. O sahneyi unutmamak lazım ve şöyle söyleyeyim. Şimdi aslında biz bir nevi burayı okula çevireceğiz. Bunun için nelere ihtiyacımız var bakalım. Şimdi Altan'la ben konuşmak için Discord programını kullanıyoruz. Bu genellikle bilgisayar oyunu oynayan kişilerin sıklıkla kullandığı bir program. Tabii ki her türlü amaç için kullanılabilir. Karşılıklı sesli görüşme yapmak için kullanıyoruz. Bir kanal oluşturabiliyoruz. Bu kanala giren herkes konuşabiliyor. Yönetici kanalda konuşması gereken kişileri sınırlandırabiliyor vesaire. Yani aslında bir sınıf ortamı yaratmak için de mümkün. Bir öğretmen burada yönetici olur ve öğrencilere söz verebilir ya da tamamen açık bırakır. Öğrenciler istedikleri zaman söz alıp konuşabilirler. Yöntem bu şekilde. Discord'la ilgili daha detaylı bir eğitim isterseniz eğer onu ayrıca çekebiliriz. Ama Discord zaten Türkçe bir program. Hem cep telefonu uygulamaları var hem de bilgisayara indirip kullanabiliyorsunuz. Hatta online bir web tarayıcısından da Chrome'dan vesaire de kullanabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir program. Buradan Altan'la sesli görüşmemi yapacağım. Onun dışında bir de Altan'la bir beyaz ekran paylaşacağız. Ders ekranı. Oradan da ders anlatacağım. Şimdi Discord'u aşağı indiriyorum.
Yapacağım şey şöyle. Miro sitesini kullanıyorum. Miro.com. Bu siteye girip üye olduğum zaman karşıma şöyle bir panel geliyor. Bu panelde ben diyelim ki anlatıcıyım. Bu arada tamamen ücretsiz. Yani ücretli paketleri var ama ücretsiz olarak bizim bütün ihtiyacımızı karşılayabiliyor. Ücretsiz bir şekilde üye oldum. Aynı zamanda Altan da üye oldu bu arada. Altan'ın üye olmasının sebebi üye girişi yaptığı zaman aynı ekranı paylaştığımızda ekranda imleciyle yazı yazabiliyor. Bana bir yerler gösterebiliyor. Karşılıklı etkileşimi sağlıyor. Üye olmadan da girebilirdi. Üye olmadan girdiğinde herhangi bir etkileşimde bulunamıyor. Sadece Altan'la Discord üzerinden sesli olarak konuşuruz. Tahtada ben anlatırım. Şimdi boş bir tahta oluşturdum burada. Oluşturduğum boş tahtaya şöyle herhangi bir tema seçmiyorum. Başlangıçta bomboş olsun. Buraya ben şöyle yazayım. Altan'la online eğitim dedim. Böyle kaydettim bunu. Daha sonra bunu Altan'la paylaşmak için şuradaki share butonuna bastım. İstersem dediğim gibi şuradaki linki kopyalayabilirim. Bu linki ya da şöyle pardon şuradan açıp şu linki kopyaladığım zaman bu linke giren herkes benim bu beyaz ekranımı görebiliyor. Yani oraya ne yazarsam onu görebilecek. Ama ben istiyorum ki Altan benim yazdıklarıma cevap verebilsin. Oraya o da işaret koyabilsin. Onun üye girişi yapıp buraya katılmasını istiyorum. Şimdi ona bir davet gönderdim. O daveti mail adresinde görebilir ya da davetteki o orada çıkan linki ben Altan'a da atabilirdim. Şuraya share kısmına bastığımda şurada aşağıda yazan, pardon şu yukarıda yazan linki attığım zaman Altan buraya kendisi de katılabiliyor. Ama tabii onun mail adresini oraya kaydetmem gerekiyor. Şimdi Altan'ı bekliyoruz.
Şu an ben de maili görüntüledim.
Tamam.
Maildeki bağlantıyı kullanarak ekrana dahil oluyorum.
Tamam, gel bakalım. Ben de bu arada hemen mesela bu boş bir sayfa. Altan'la bugün ders yapacağız. Altan'la yapacağımız dersin başlığı yörünge mekaniği olsun. Neden yörünge mekaniği? Çünkü Altan yörünge mekaniği demeyelim de Kepler yasaları diyelim. Müfredattaki ismiyle söyleyelim. Altan bu konuları çok seviyor kendisi.
Evet, ilgili olduğum bir konu.
Aynı zamanda bir malzeme ve metalürji mühendisi kendisi. Şimdi diyelim ki şöyle yapacağız. Ben Altan'a daha önce belki de aslında deneysel olarak bildiği ama incelemediği bir şey anlatayım. Yörünge mekaniğini kendisi ilgilendiği için. Şimdi şöyle bir konu olsun mesela. Şu bizim diyelim ki dünyamız olsun bu. Bu arada ben bu dersi anlatırken hani ekipman kısmından da bahsedeyim. Şimdi fizik dersinde şekilleri güzel çizebilmek vesaire istiyorsam, yani boş bir tahtaya anlatacaksam eğer, ben bir grafik tableti kullanıyorum. Şöyle ekranda da göstereyim. Bu büyük boy bir tablet. Bunun daha küçüğünü kullanabilirsiniz. Bu güzel yazabilmek için. Yani başka hiçbir amacı yok. Şöyle mouse'un topunu ileri yuvarlayarak daha yakınlaştım. Ama eğer bir Türkçe öğretmeniyseniz ya da Türkçe dersine dair bir şey yapacaksanız mouse'la çizmek yeterli olacaktır. Yani sadece bir şeylerin altını çizeceksiniz. Doğru şıkkı işaretleyeceksiniz. Bir kelimenin altını çizeceksiniz. Dolayısıyla ihtiyaç duymayacaksınız. Yani grafik tabletine.
Belki matematik öğretmenleri ve işte fizik öğretmenleri ihtiyaç duyabilir, geometri öğretmenleri. Biyoloji dersinde bile gerek olmayabilir. Çünkü klavyeden de yazma şansınız var aynı zamanda. Bir de zaten sesli olarak konuşuyorsunuz. Sadece altını çizsiniz vesaire yeterli olabilir. Hızlı bir ders, verimli bir ders yapmak açısından aslında. Şimdi dünya dedim. Şurada bir tane dünyanın yörüngesinde dolanan bir uzay aracı olsun. Uzay aracının şöyle bir V hızı olsun. Bu şöyle bir dairesel yörüngede olsun. Böyle dairesel yörüngedeyken Altan, sana bir soru soralım hem aynı zamanda. Bu uzay aracının hızı ne olursa dünyanın yörüngesinden kurtulur. Uzay aracının hızını arttırıyorum ve amacım ne? Uzay aracını şöyle parabolik bir yörüngeyle dünyadan uzaklaştırmak. Tahminin var mı?
Hızını arttırdığımda, yani ateşleme yaptığımda.
Tamam ama hızı, evet, hızı ne kadar olmalı ama? Mesela hızı diyelim ki 1000 metre bölü saniye kaç olursa kurtulabilir. Bunun bir hesabı var. Muhtemelen daha önce yapmamışsındır sen ama tahmin et diye söylüyorum. Tahmini.
Ben sanırım değeri de biliyorum ama onu da hatırlamaya çalışıyorum. 18.000 gibi hatırlıyorum.
Yok yok, ben de oradan şunu soruyorum. Bunun hızı burada 1000 şu anda. Hiç gerçekçi düşünme. Gerçek hesapları düşünme. Bunun hızı burada 1000. Şu yörüngedeyiz. Ne olursa bunun hızı yörüngeden çıkar. Vereyim mi cevabı?
Cevabı verin hocam.
Cevap bunun kök 2 katı. Yani yaklaşık olarak 1,4 ile çarptığımızı, biraz da pay verdiğimizi düşünelim. 1500 metre bölü saniye bir hızımız olsaydı eğer, yani buradaki hız değişimimiz ne kadar olmalı delta V? 500 metre bölü saniye olduğunda yörüngeden kaçıp gidebiliyoruz. Tabii nereye gideceğimize bağlı olarak bu hız vesaire değişmek zorunda ama bu kadarlık bilgi faydalı olabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde şimdi mesela ekranda sen bir şey sormak istedin bana diyelim ki. Nasıl çizebildiğini, ne yapabildiğini sen de göster istersen. Mesela
Tabii ben de şu an kalem aracını tercih ettim. Rengimi seçtim, kalınlığı seçtim. Mesela burada dilediğim şekilde çizgiler çekebiliyorum. Yine ben de mouse'um aracılığıyla düzenlemeler yapabilirim. Farklı araçlar da var. Yine yazı yazmayla ilgili de yine buradan yazı yazabiliyorum.
Evet, mesela burada bir ders notu oluşturduk diyelim. Bu ders notu için buraya önemli bir cümle yazdık. Bu çünkü bu sayfalar kayıtlı da kalabiliyor aynı zamanda. Bu şekilde eksiksiz olsun istiyoruz. O zaman buraya bir metin kutusu açıp şuradaki metin kutusunu, bu arada alttan açtığı kutuyu ben de düzenleyebiliyorum. Bu metin kutusuna istediğimiz detayları yazarak bunun bir ders notu olarak bu şekilde kalmasını sağlayabiliyoruz. Tahtanın bu kısmını kullandık diyelim. Hemen aşağıya doğru ilerleyip aşağıda yeni şekiller çizerek devam edebiliyoruz. Burada bir takım şekil araçları var. Bunları kullanabilirim. Kalem, renklerim var. Kalemin boyutu vesaire var. Bunları kullanabilirim. Mesela bir tane detay, onu da buradan size göstereyim. Şöyle kendimi biraz kenara çekeyim. Şu sağ alt tarafta kullandığım bir panel var. Mesela şu tuşa bastığım zaman ekranda olan her şeyi görebileceğim bir şekilde ekranı ayarlıyor. Çünkü bazen kendimizi ekranda kaybedebiliriz. Ve daha sonra mouse topunu yuvarlayarak ya da o işte tabletteki büyütme aracını vesaire kullanarak hareket edebilirim.
Öğretmenler için özellikle şunu söyleyeceğim. Mesela buradaki kısa yolları öğrenmek çok faydalı olabilir. Mesela seçim V'ymiş. Yani V'ye bastığım zaman şöyle sağa sola hareket edebiliyorum. P'ye bastığım zaman da kaleme dönebiliyorum. Şöyle tekrardan işte siyah bir kalem seçeyim. Kalemin boyutunu biraz küçülteyim. Bu bana ne sağlıyor? Mesela V'ye bastım. Şöyle aşağıya indim. Daha sonra P'ye bastım. Hızlıca yazı yazabiliyorum. Pratiklik kazanmak açısından kısa yollar bilgisayarda her zaman çok önemli dedim. Kendimi eski yerime aldım. Programla ilgili birkaç güzel detay daha verelim. Şöyle bir şey yapalım. Mesela diyelim ki Altan öğrenci ve bana bir soru sormak istiyor. Sormak istediği sorunun ekran görüntüsünü buraya aşağıya yükleyebilir. Onu bir görelim.
Şimdi hemen ben daha önceden hazırladığım, fotoğrafını çektiğim ya da bir PDF üzerinden alıntıladığım sorumu paylaşayım. Şu an ekrana sorumu yüklüyorum.
Ekrana gelsin. Benim ekranımda çıkmadığı için fit to screen diyorum. Daha sonra gördüm. Altan bizim ekranın sağ tarafına yükledi. Şimdi ben burada kalemimi seçip öğrencimin sorduğu bu soruya cevap verebilirim. Anlatmak istediğim benim neyse eğer burada yazarak, çizerek anlatabilirim. Yöntem bu şekilde. Şimdi bir de aynı şeyi ben yapayım. Mesela 2019 yılında ÖSYM'nin çıkmış bir sınav sorusunu. Bunun için Lightshot programını kullanıyorum. Bu arada bu sayfayı, burada anlattığımız bütün detayları Universikop sitesinde açıklama kısmında paylaştığımız linkte daha detaylı bir şekilde anlatacağız kullandığımız programları. Lightshot programı şöyle bir imkan veriyor bana. Ekranda bir alan seçiyorum. Daha sonrasında seçtiğim bu alanı gelip buradaki şuradaki ekranımda mesela şöyle bir yere yapıştırayım. Biraz büyük bir şekilde geldi. Onu tekrar istediğim gibi küçültebilirim. Boyutlar önemli değil. Daha sonrasında öğrencime buradaki soruyu detaylı bir şekilde anlatabilirim. P tuşuna bastım tekrar. Çizerek anlatabilirim. İşte farklı bir renge ihtiyacım varsa farklı renkleri vesaire kullanarak anlatmak istediğim şeyi yapabilirim. Aynı zamanda kenardaki alanları da istediğim gibi tabii ki kullanabilirim. Bir detay daha. Bu oldukça önemli ve öğretmenlerin buna çok ihtiyaç duyduğunu biliyorum. PDF atmak. Mesela bir MEB kazanım testi indirdim ben. MEB kazanım testini şu anda buraya yüklüyorum. Yükleme işlemi internet hızınıza vesaire bağlı olacaktır. PDF'i buraya attım. Şimdi bu PDF'de birden çok sayfa olduğu için şurada sayfaları dışarı çıkar. Extract page diyorum. Daha sonra şuradan all diyorum. Bütün sayfaları dışarı çıkar diyorum. Şu bir PDF içerisinde bunu silebilirim artık. Bütün sayfaları, bu iki tane sayfa vardı, dışarı çıkarmış oldu. Altan sen de görebiliyorsun değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, şu an görüntülüyorum ben de, evet hocam.
Şöyle çizerek anlatabilirim. Mouse'u da kullanabilirim bu arada. Yani grafik tablet kullanmak zorunda değilim. Yani mouse'da biraz dikkatli yazarsam sıkıntı çıkmayabilir. Mesela burada momentum değişimi sormuş. İşte ivme zaman grafiği altında kalan alan işte 3 AT bana kalan bana hız değişimini verecek. Bunun kütleyle çarpımı da momentum verecek vesaire gibi anlatabilirim. Momentum değişimini. Mükemmel yazmayabilirim ama öğrencime zaten bir yandan da söylediğim için anlaşılır olacaktır. Hani o yüzden illa grafik tablet almak zorunda da hissetmeyin kendinizi. Belki en önemli şeylerden birisi kulaklıklı mikrofon. Sebebi şu, o detayı açıklayayım. Discord programını kullanırken eğer şu anda benim bulunduğum ortama Altan'ın sesi geliyor olsaydı o ortamdaki benim mikrofonum tekrar ona o sesi geri gönderecekti. Dolayısıyla bir yankı durumu ve rahatsız edici bir durum oluşacaktı. Bunu 5 kişilik bir öğrenci grubuyla yaptığınız zaman bu yankı çok daha şiddetli olur ve çok sıkıntılı olur. Ha, susturabilirsiniz. Öğrencileri tamamen sessiz moda alabilirsiniz. Tabii bu da dersin verimini azaltabilir. En güzeli arka plan gürültüsünün olmadığı bir ortamda, sessiz bir odada kulaklıklı bir mikrofon kullanmak, sesin ortama değil kulaklığa verildiği bir yöntemi tercih etmek doğru olacak. PDF atmak da çok önemliydi. Çünkü PDF üzerinden ilerlemek çok kolay olabiliyor. MEB kazanım testlerini vesaire mesela çözebilirsiniz öğretmeninizle birlikte ya da öğrencinizle birlikte. Oldukça faydalı diye düşünüyorum. Eğitimi tamamlamadan önce daha söylemek istediğim şeyler var ama Altan, senin söylemek istediğin şeyler var mı?
Benim burada özellikle öncelikle teşekkür ederim böyle bir projeyi düşündüğün ve uygulamaya geçirdiğin için. Böylesi bir zamanda özellikle hayat rutinlerimizi ve öğrenmeyi sürdürmek en başta moral açısından ama daha önemlisi eğitim faaliyetlerinin sürmesi hem öğrenciler hem de öğretmenler açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum. Herkese tekrar başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Sana da tekrar teşekkür ederim.
Tamam, ben birkaç teknik detaydan daha bahsedeyim. Çok teşekkür ediyoruz bu arada sen de destek verdiğin için. Şimdi bunun şöyle bir avantajı var. Skype görüşmesi gibi programlar var. Birebir ekranı karşı tarafa gönderen. Ama bunu nasıl gönderiyor? Video olarak. Piksel piksel her bir kareyi kodlayarak karşı tarafa gönderiyor. Bu da dosya boyutlarını büyütüyor. Ama bizim yaptığımız bu sistemde dosya boyutları çok küçük olacak. Dolayısıyla hem takılma sorunu yaşamayacağız hem de internetimiz kotalıysa kotayı çok az tüketmiş olacağız. Bu açıdan da oldukça faydalı bir yöntem. Çok seri, çok hızlı. Aynı ekranı kullanabiliyorum. Aynı ekrana karşılıklı olarak yazabiliyorum. Ses problemini zaten Discord'dan görüşmeyle çözüyorum. Ve dolayısıyla böyle ihtiyacım olan her şeyi yapmış oluyorum.
Bir bilgisayara ihtiyacım var ya da tablete ya da cep telefonuna ve bir de görüşme için kulaklıklı mikrofona ihtiyacım var. Ekstra olarak tabii ki bir grafik tabletin öğretmende olması büyük bir avantaj sağlayabilir. Ama her branşta da gerekli değil bence diyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar bu videoyu okul her yerdedir ve evdekal hashtagleriyle elimizden geldiğince her yerde yaymaya çalışalım. Ben şimdiye kadar hep sayısal ağırlıklı işler yaptığım için, hep fizikle ilgili işler yaptığım için benim ulaşabileceğim öğrenciler biraz sınırlı. Yani çok fazla eşit ağırlık öğrencileriyle temas edemiyoruz. Onlara, onların öğretmenlerine ulaşması için bence bir noktada size bir görev düşüyor. Bunu bir sosyal sorumluluk gibi düşünelim. Bugünlerde biraz daha dayanışmaya ihtiyacımız var. Bu dayanışma kapsamında bu gibi bilgileri birbirimize yayalım, paylaşalım. Ben dediğim gibi Universikop sitesinde açıklama kısmına koyacağımız linkte çok güçlü bir sayfa oluşturmaya çalışacağım. Bir programla da sınırlı kalmayacağız. Program alternatifleri farklı platformlarda, işte Mac'te, iOS'ta ya da Android'de kullanılabilecek farklı farklı neler varsa işimize yarayabilecek ve sizlerden gelen önerileri de inceleyerek, derleyerek bu gibi eğitim videolarıyla tekrar size sunarak hazırlamaya çalışacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Çaresiz değiliz, çözümsüz değiliz. Dayanışmaya devam etmeliyiz. Çok güzel işler yapabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle gençlerin bu gibi dönemlerde böyle öne çıkarak topluma yön verebileceğini, güzel işler başarabileceğini de biliyoruz. Teknolojiyle aramız daha iyi. Öğretmenlerimize bu konuda yardımcı olalım. Belki birçok öğrenci zaten Discord programını kullanıyor oyun oynarken vesaire. Öğretmenlerine de bu konuda yardımcı olabilirler. Her türlü bilgiyi paylaşalım. Birbirimize destek olalım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Altan, çok teşekkür ediyorum tekrar sana.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi yorumlara bekliyorum. Aynı zamanda unutmayın, Barış Özcan ve Cüneyt Özdemir'den de bu projeye destek vermesi için sizden benim bu çağrımı yaymanızı, onlara ulaştırmanızı isteyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.